Merhaba, haftanın mantrasını birlikte seçiyoruz. Her pazartesi hafta boyunca kalbinize, haftanın enerjilerine uyumlanmanıza destek olacak haftanın mantrasını birlikte seçeceğiz. Peki nereden mi? Bu ultra hassas ruhlar için özel olarak hazırlanmış çok özel tasarımlı kartlardan. Bu çok özel görsellerle de hazırlanmış kartlar ruhsal dengenize, iç huzurunuza yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Bu kartları incelemeniz için de linki aşağıya yorumlara bırakıyoruz. Şimdi gelelim haftanın mantrasına. Okuyorum. Haftanın mantrasını bu kartı seçtim. Enerjilere de uyumlu olarak. Kendime verdiğim değer sınırsızdır. Açıklamasını okuyorum. Kendinize değer vermek özgüveninizi arttırır ve duygusal sağlığınızı destekler. Bu değer sınırlarınızı korumanıza ve kişisel ihtiyaçlarınıza öncelik vermenize yardımcı olur. Kendinize duyduğunuz bu saygı başkalarının size olan yaklaşımını da olumlu yönde etkiler. Özdeğer yaşamınızda denge ve tatmin sağlar. Şimdi aynı zamanda bu kartın arkasındaki özel tasarımlı görseli de koyuyorum. İncelemenizde bir rica ediyorum. Çünkü bu önemli. Haftaya derin bakışta Ezgi hocamız bu hafta hayatta kalma modundan çıkıp ihtiyaçlarımızı önceliklendirerek öz şefkatten doğan bir yumuşama ile yeniye adım atacağımızı iletti ve mucizeler matrisinden bahsetti. Tekrar dinlemenizi rica ediyorum. Bu mantranın açıklamasında da kendi değerimizin sınırsızlığını hatırladıkça yeniye cesaretle, özgüvenle adım atabiliriz. Aynı zamanda frekansımızı da yükselterek mucizelerin doğal frekansına hizalanabiliriz. Şimdi aynı zamanda bu kartın arkasındaki imge bana mucizeler matrisinin alanını da hatırlattı ve buradaki akışın enerji alanımıza da akışını hissettirdi. O yüzden kendimize verdiğimiz değer sınırsızdır. Bu mantrayı günlük hayatınızda ihtiyacınız olduğu her an, sadece birkaç anda nefesinize ve kalbinize dönerek hatırlayabilir, içinizden tekrarlayabilirsiniz. Mucizelerle dolu bir hafta diliyorum. Öz değerinizi hatırladıkça mucizeleri yaratmanızı diliyorum. Çok teşekkür ederim. Gelecek hafta buluşmak üzere. Hoşça kalın.